Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Üretimhanedeyim yine. Muhabbet kuşlarımızın genel durumuna bakacağız. Çiftlerimiz ne durumda, yavrularımız ne durumda? Hep birlikte bakalım tek tek. Sizler de videoma bir like atarak, yorum yaparak destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen yine sağ taraftan başlayalım şöyle. Bak burada Japones erkeğimize bir tane rainbow dişi atmıştım. O da yerde çiftleşmeye çalışıyor. Maalesef başarılı olamazsın o şekilde. Yerde çiftleşmeye çalışıyor. Üzerine çıkıyor dişinin. Buradaki dişimizi bir türlü çiftleştiremedik maalesef. Hala bekliyorum. Bu dişiyi bir türlü çiftleşmedi arkadaşlar. Sürekli yuvaya girip çıkıyor ama henüz bir şey yok. Bakalım, buradaki çiftimizin zaten yavruları var. Bu arada arkadaşlar ben bu yuvalıkların kapaklarını, alt kapaklarını söktüm. Böyle bir şey yaptım. Buradan hava girmesi amacıyla buraları açık bırakıyorum. Adana'da havalar bayağı bir ısındı. Adana'da yaşayanlar beni gayet iyi anlar. Bu dişimizin yavruları var. Son bir tane yumurtası kaldı. Diğer yavruları çıktı. Büyümeye devam ediyor. Çok da güzel bakıyor maşallah. Beyaz dişimiz. Follu oturtamadım bir türlü. Şöyle alt kapaklarını söktüm zaten. Böyle bakmak daha kolay oluyor. Hem de yuvalıklar havalanmış oluyor. Bir altına geçelim hemen. Burada da albino dişimizin yavruları var. Daha doğrusu kendi yavruları değil de bunlar ölen limonun yavruları. Erkek de nasıl tepki gösteriyor yavruları alıyorum diye. Limonun yavruları bunlar arkadaşlar. Burada koyu renk yavrular var. Yani çok koyu renkler beklemiyordum aslında ama niye geldi ben de anlamadım. Demek ki kanında varmış. Büyüsün bakalım ne olacaklar. Her gün biraz daha büyüyorlar. Çok da güzel oluyor.
Evet, şuraya geçelim hemen. Yine burada da yavrularımız büyümeye devam ediyor. Kremino dişimiz ve Çekoslovak erkeğimizin yavruları. Mama yemekten ne hale gelmişler. Buradaki yavrularımız da artık tüylenmeye başladı. Gelişimleri de güzel. Beslenmeleri de güzel. Bir sıkıntı yok. Şöyle. Buradaki yavrularımız da çıkmaya başladı arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim. Çıkarmadan. Bunlar da artık çıkmaya başladılar. Çok gitti. Bunu da bu şekilde ayarlamak biraz zor oluyor arkadaşlar. Burada da rainbow erkeğimizle albino dişimiz var. Bunların yavrularına bakalım. Şöyle bunlar da artık tüylenmeye başladılar. Şurada bir tane rainbow yavru görüyorum arkadaşlar. Bir tane rainbow vermiş. Diğerleri farklı renkler. Bir tane rainbow atmış. Daha tüylenmeyen de var. Dahası da olabilir yani. Başka rainbow'lar da gelebilir. Bakalım inşallah. Buradaki dişimiz zaten yumurtlamıştı. Bu erkeğimizin dişisi. Bir de ona bakalım kaç yumurta yapmış. Bakalım. 4 yapmış. Yumurtayı dörtlemiş. Sanırım 5. yumurtayı da yapmak üzere. Öyle görünüyor halinden. Buradaki çiftimizin yavrularına bakalım. Şöyle önce bir çifti göstereyim. Rainbow dişimiz, beyaz erkeğimiz. Bunun yavrularına bakacağız. Hemen yuvaya gidiyor. Şöyle dışarıya alayım ben bunu. Ben bu polluğu daha akşam temizledim. Şu hale bak. Yine rezil etmişler. Burada da 5 tane yavrumuz var. Güzel de renkleri var. Yeni yeni belli olmaya başladı renkler. Büyüsünler bakalım ne olacak.
Buradaki çiftimiz arkadaşlar, kanatları problemli bir dişimiz vardı. Onu göstereyim şöyle. Kuyruğu bile artık <laughs> yok denecek kadar var yani. Ama hayvan gerçekten 8 tane yumurta yapmış arkadaşlar. 8 tane yumurta yapmış şu dişi. Yani tamam, kanadı kuyruğu yok gibi. Kanatlarında problem var ama kuşun sağlığıyla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Zaten öyle bir şey olsa imkanı yok, böyle bu kadar yumurtlayamaz. 8 tane yumurta yapmış. Şuradan devam edelim. Buradaki tepeli erkeğimiz ve dişisi. Bunun yavrularına bakalım. Bunlar da büyümeye devam ediyor. Yavrularını hiç bırakmıyor arkadaşlar. Artık bunlar da tüylenmeye başladı. Sıcaktan her biri bir tarafta yatıyor artık. <laughs> Havalar ısınınca kışın hepsi üst üste yatıyordu. Şimdi her biri bir tarafa dağılmış. Burada son bir tane yavrumuz kaldı. O da dışarıda geziyor. Bunu da muhtemelen birkaç güne kadar ayıracağım. Bu dişi tekrar yumurtlayacaktı. Hala yumurtlamamış. Bakalım. Bekliyoruz. Büyük ihtimalle bugün ya da yarın yumurtlar bu kuş. Buradaki çiftimiz zaten yavrularını büyüttü artık. Yavaştan ayırmaya başlayacağız bunları. Erkeğimiz Çekoslovak, dişi yerli. Yani bu dişi de yavruları çok kıskanıyor. Bir türlü göstermiyor. Ama ben şöyle bir Ali Cengiz oyunu yapayım ona. <laughs> Yani yavruların boyutları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu yavrular 10 numara da yani gösteremiyorum ki. Olmuyor ki böyle. Bırakmıyor bakın. Elime geldi, elimi ısırıyor. Bak.
Kızım bir şey yapmayacağım ya. Bir şey yapmayacağım yavrularına. Ne yapacağım ben senin yavrularına? Hadi git. Evet, gördüğünüz gibi maalesef bakmama izin vermiyor. Tamam hadi git, bakmıyorum hadi. Git hadi. Bırak ya. <laughs> Parçalayacak beni, yemin ederim parçalayacak. Bırakmıyor da. Ay. Arkadaş nasıl bir kuşsun sen? Tamam hadi git. Ben şurayı bir kapatayım da arkadaşlar, bu beni parçalayacak yoksa. Gir hadi içeri. Gir. Gir, kapatırım. Çek ayağını da. Heh, çek ayağını da. Hala oradan bakıyor ya. Allah'ım. Yani yavruların genel durumu şöyle arkadaşlar. Bakın artık dışarıya çıkıp ufaktan yem yemeye başladılar. Onlar öyle. Buradan şu çiftimize bakalım. Bunlar ne durumda? Çiftimiz bu. Gerçi bunlar kendi yavruları değil ama iki tanesi limonun zaten. Mesela şu bir tanesi. Bu limonun yavrusuydu. Burada da yine bir tane white face var. Bu white face de bu en alttaki çiftin. Onu da göstereyim şimdi. Bu da bakayım şöyle bir. Bu da rainbow arkadaşlar. Bir tane de rainbow gelmiş. Evet. Bu da yine limonun yavrusu. Bunda ufak bir tepe var. Bakalım büyüsün ne olacak. Bunun yavruları da bu şekilde. Zaten bu dişimiz yeniden yumurtlamıştı. Böyle 5 tane yumurtası var. Yumurta da yatıyor. Buradaki çiftimiz yavruları çıkardı. Hala da bir tane yumurta var altında. Anne baba birlikte besliyor yavruları.
Ben bunun altına birkaç tane başka bir yerden de yavru çektim arkadaşlar. Çünkü küçük kalan yavrular vardı. Bunlar yeni çıkarıyor diye bunların altına koydum. Birkaç tane başka yavrular da var bunlarda. Böyle bir düzenleme yaptık. Bunu da kapatalım. Benim kız da yuvalıkları hep boyamış bu şekilde kalemle. Bir saniye arkadaşlar, kapatamadım bir türlü. Heh. Şimdi kapadım. Şöyle ayarlayalım. Buradaki çiftimiz de yavrularını büyüttü. Bunun bir tane yavrusu öldü. Onu kurtaramadık. Şu da hastalanmıştı arkadaşlar. Bunu kurtardım. Diğerini kurtaramadım. Hastalanınca da biraz zayıf kaldı. Gelişimi de o yüzden biraz geç oldu. Ama bunlarda bir sıkıntı yok. Bunları artık bugün yarın ayıracağım. Onlar dışarıya çıkıyor. Yem kırmaya başladılar. Bunlar artık yem kırmaya başladı. Hala bana bakıyor. Hala. Hala bana bakıyor. Yürü git. Evet arkadaşlar, üretimhanenin genel durumu bu şekilde. Artık yazlık moda geçiyoruz yavaş yavaş. Yine gelişmelerden sizlere haberdar ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda.